Merhaba çocuklar. Yeni bir kitabımızla sizlerleyim. Öncelikle sizden kitabımıza dikkatlice bakmanızı istiyorum. Sizce bu kitabın adı ne olabilir? Hadi hep birlikte biraz düşünelim. Eminim hepiniz çok güzel tahminlerde bulundunuz. Şimdi ben size kitabımızın adını okuyacağım köpekler bale yapmaz. Bu kitabımızın yazarı Anna Kemp ve bu kitaptaki resimleri bizim için Sara Ogilvie çizmiş. Kitabımızın yayın evi ise Pearson Yayın Evi. Ve bu kitabı bizim için Türkçe'ye Gülbin Baltacıoğlu çevirmiş. Hepsine çok teşekkür ederiz. Köpekler bale yapmaz okuyoruz şimdi hep birlikte. Benim köpeğim farklıdır. Diğer köpeklere benzemez. Onlar gibi davranmaz. Tuvaletten su içmez. Terlikleri ısırmaz. Kedileri kovalamaz. Yakalaması için bir sopa attığımda bana anlamsızca bakar. Sonra sopayı gidip kendim almak zorunda kalırım. Benim köpeğim müziği, dans etmeyi ve ay ışığını sever. Dedim ya benim köpeğim farklıdır. Kendini köpek gibi hissetmez. Benim köpeğim kendini balerin zanneder. Ben bale dersi için hazırlanırken bale ayakkabılarıma, giyeceğim tütüye uzun uzun bakar. O an kendini dans ederken hayal ettiğine eminim. Baba dedim bir gün. Köpeğim de benimle birlikte bale dersine gelebilir mi? baleyi çok seviyor da. Olmaz dedi babam. Köpekler bale yapmaz. Bir gün bale dersine giderken tuhaf bir şey oldu. Sanki birisi beni izliyordu. Takip ediliyordum. Sizce onu kim izliyor? Dikkatlice bakın bakalım resimlere. Bale öğretmeni bize yeni bir duruş öğretirken camda birinin bizi izlediğini gördüm. Islak burunlu, kuyruklu biri. "Evet kızlar," dedi bale öğretmeni. "Kim birinci pozisyonu gösterecek?" Birden köpeğim koridordan hızla koştu ve bale öğretmenimizin önünde durdu. Gözlerinin üzerinden bakarak "Bu da ne?" dedi bale öğretmeni. ''O benim köpeğim'' dedim gururla. ''Çabuk onu dışarı çıkar'' dedi öğretmenim. ''Köpekler böyle yapmaz.'' Zavallı köpeğim birden kuyruğunu sallamayı bıraktı ve gözünden iki damla yaş aktı. Hemen alıp onu eve götürdüm. En sevdiği köpek bisküvilerinden verdim. Ama o kadar üzgündü ki bisküvilere dokunmadı bile. Günlerce kulübesinden çıkmadı geceler boyunca ağladı. Doğum günüm için babam bir bale gösterisine bilet almıştı. Köpeğim de gelebilir mi diye sordum. Baleyi çok seviyor da. Köpeğim kulaklarını dikmiş, kuyruğunu büyük bir heyecanla sallıyordu. Hayır dedi babam. Sana bunu defalarca söyledim. Köpekler bale yapmaz. Bale gösterisine gitmek için otobüs beklerken zavallı köpeğimi düşünüyordum. Gelemediği için kim bilir ne kadar üzgündü. Birden tuhaf bir şey hissettim. Sizce tuhaf bir şey hissetmesinin sebebi ne olabilir? Resimde görebiliyor musunuz? İçimden bir ses izlendiğimi söylüyordu ve yalnız olmadığımı. Bale muhteşemdi. Orkestra ise müthişti. Baş balerin'in kıyafeti, dönüşleri, zarif hareketleri, figürler arasındaki geçişleri, kısaca tüm dansı çok güzeldi. Ama birden korkunç bir şey oldu. Baş balerin'in ayağı takıldı ve orkestra'nın üstüne düştü. Her şey bitti diye düşünmüştüm. Ama Bazıları için her şey asıl şimdi başlıyordu. Özellikle siyah gözlü, ıslak burunlu ve tüylü biri için. Köpeğim benim tütümle sahnedeydi. Herkes şaşkınlık içindeydi. Arka sıralardan biri bu bir köpek diye bağırdı. Köpekler böyle yapmaz. Köpeğim utancından kıpkırmızı olmuştu. Babam homurdanarak köpekler böyle yapmaz dedi. Birden orkestra çalmaya başladı. Köpeğim bir köpekten beklenmeyecek kadar iyi dans ediyordu. Bir kuğu kadar zarif, bir peri kadar güzeldi. Seyirciler gözlerine inanamıyordu. Bravo diye bağırdım. O benim köpeğim. Müzik bittiğinde köpeğim zarifçe seyircileri selamladı ve heyecanla beklemeye başladı. Salondan çıt çıkmıyordu. Birden ön sıradan bir seyirci ayağa kalktı ve "Bu bir köpek!" diye bağırdı. Zavallı köpeğimin kulakları düştü, gözleri doldu. "Fakat bale yapabilen bir köpek!" diye devam etti ayağa kalkan seyirci. "Bravo!" Birdenbire tüm salon köpeğimi alkışlamaya ve ona güller atmaya başladı. Köpeğim mutluluktan havalara uçuyordu. İnanamıyorum dedi babam kafasını sallayarak. Artık balerin bir köpeğimiz mi var? Evet dedim gururla. Köpekler bale yapabilir. Tıpkı benim köpeğim gibi. Evet çocuklar kitabımız burada bitti. Beğendiniz mi? Kitabımız hakkında söylemek istediklerinizi yorumlara yazabilir veya ailenizle paylaşabilirsiniz farklı kitapları okumamı isterseniz bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeni kitaplarda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.